Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Gerçek Hayat FIFA'ya Fenerbahçe ile devam ediyoruz. Bugün Fenerbahçe'yi rebitleyeceğiz. Gerçek hayata uygun bir şekilde. Ee, Galatasaray gerçekten çok kötü geçti maalesef. Galatasaray <laughs> Okan Buruk sözleşme feshedildi. Kovuldu kulüpten. Ama olsun, e, yapabileceğimiz e, en iyi transferleri yapmaya çalıştık. Böyle oldu. Sağlık olsun. Sonuçta bir oyun. Umarım gerçekte öyle bir şey olmaz. Hiçbir takımımız için kötü bir şey olmamasını diliyorum buradan. Şimdi Fenerbahçe'de bugün Jorge Jesus hocamızın e, takımını kurmaya yardımcı olacağız. E, ilk önce çarkımızı çevireceğiz. dokuz tane bölüm mevki kalmıştı. Dilerseniz başlayalım bakalım. İlk mevki Fenerbahçe için neresi olacak? Şöyle bir Fenerbahçe'ye bir forvet lazım abi. Taraftarlar iyice gına geldi artık. Bir Galatasaraylı olarak e, ben de Fenerbahçe'nin bir forvete ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Eğer forvet alırsa Fenerbahçe e, iyi oynuyor gerçekten bu sene. Hadi bakalım başlayalım. Fenerbahçe'mize oradan, Fenerbahçe'ye oradan bir tane forvet çek abi. Forvet var mı? Aa, bonus mevki çok iyi. Bonus mevki geldi. Ee, bir tane. Ee, biz e, en iyisini yapmaya çalışacağız. Hep takımlar için öyle ayrı gayrı yok. Dört takım içinde e, elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Ben Galatasaraylıyım. Bak Galatasaray e, sözleşme feshi oldu Okan Buruk'a. Öyle yani, öyle bakmamak lazım. Şimdi e, bonus mevki bir çıktı. Biz bunun yerine bir tane forvet alırız. Çok güzel. Forvet'i yazdık abi Fenerbahçe'nin. Bonus mevki ne oluyor? Eksik bölgelere transfer yapma şeyi oluyor işte. Ben bunu forvetten yana kullanıyorum. İkinci şeyimizi alalım. Çevirelim çarkı bakalım. Hangi mevki geliyor Fenerbahçe için? Fenerbahçe'ye stoper geldi. Stoper. Stoper ve bonus mevkiyi bir silelim abi. Stoper de geldi. Evet abi, Beşiktaş'a stoper gelse iyi olurdu aslında. Beşiktaş'ın stopere ihtiyacı var. Olsun. Son kez Fenerbahçe için dönüyor çarkımız. Fenerbahçe'ye oradan sol kanat falan lazım Fenerbahçe'ye. Oo. <laughs> Ee, forvet geldi. Bonus mevki forvetten yana kullanmaya gerek yok artık. Bak, forvet geldi. Bonus mevki geldi. Bir de e, şey geldi. Stoper geldi. Forveti de şuradan silelim. Ve Fenerbahçe için oyuna geçiyoruz. Evet, oyun ekranındayız. Jorge Jesus'un görüntülerde Jorge Jesus Fenerbahçe teknik direktörü olarak bu sene bakalım takımı şampiyon yapabilecek mi? Yoksa o da Okan Buruk gibi hüsrana mı uğrayacak? Şimdi kadro dizilişi başta yanlış. Ee, Jorge Jesus e, dört bir üç iki oynatıyor sanırsam. Evet, dört bir üç iki oynatıyor Jesus Hoca. Ee, bu oyunda da Valencia King burada oluyor. Miyazayic, e, Willian Arao, Serdar oynadığı için bunu koydum. Alioski. E, normalde burada Luan Peres var da sol bek mi geçiyor? Hangisi hızlı? Alioski dursun abi. Alioski hızlı. E, Emre Mor e, sağ kanat. Bruma şurada. Bruma bilmiyorum. Bruma uyum sağlayamadı gerçek hayatta ama e, burada biz Ferdi'yi de kullanabiliriz. Ferdi yedekler arasında. Zaten şimdi bir tane forvet alacağız. Ee, Serdar Dursun'u bir yollayalım abi. Serdar Dursun'dan olacak gibi değil zaten. Şimdi yollayacağımız oyuncuları bir belirleyelim. Serdar Dursun transferi. Thiago Çukur abi sen kiralığa ekleyelim. Mergim Berisha da zaten daha yeni açıklandı. Ee, kiralık olarak gitti. Mergim Berisha'ya da öyle yapalım. Dimitri Pelkas kiralığa. Rossi Burak Kapacak kiralığa abi. Burak Kapacak'ın işi yok. Bu kim? İshak Vural durabilir. Lincoln, Enrique bu iyi oynuyor zaten. Zayt, Bruma, Ferdi, Gümüşkev, Willian Osayi, Samuel, Lemos, Lemos. Abi Lemos'tan olacak gibi değil zaten. Daha stoper alacağız. Stoper, forvet, bir tane de sol kanat alalım. Yollayacak olanlarımızı seçtik. Şimdi şuradan hemen geçen bölümden biraz tecrübeliyiz. Hemen bölüm şeylerimizi bir yazalım. Diğer pozisyonlardan bir tane forvet bulmamız lazım şuradan. Bunu silelim. Buradan bir tane forvet. Ya şuradan araştıralım daha iyi oluyor. Şimdi forvet diyelim. Şuradan da az takım seviyesinde ayarladık mı? Şuradan forveti bir bulsun. Diğer pozisyonlar e, orta saha almayacağız zaten. Sen bir tane de stoper bulmaya çalışalım. Stoper. Fenerbahçe'nin aslında stopere de bir ihtiyacı var. Kim Min-jae'ye gittikten sonra öyle düşünüyorum ben. Ee, bir tane de sol kanat kanat oyuncusu lazım. Fenerbahçe. Az takım seviyesi. Şimdi Dominic Solanke, Tyrone Mings, e, bir tane de kanat oyuncusu lazım. Bunları bir almaya çalışıyorum. Kanat oyuncusu. Hmm, Alanlara Del abi yaşlı bu adam. Ben sol kanat. Jenapo seksen koşuyor. E, Kalulu abi. Samuel Kalu. Bunu bir inceleyelim. Jack Harrison, El Ghazi. Şimdi gerçek hayatta doğru, doğru. Gerçek hayatta aynı olmayabiliyor bazen. Şimdi on üç milyon euro. Dominic Solanke, Tyrone Mings daha açıklanmadı. Thilo Kehrer. Bak abi Thilo Kehrer on bir milyon euro. Bunu bir takasla halledebiliriz belki. Şimdi bu Fenerbahçe'nin on beş milyon eurosu var. Ee, biz burada Santrfor'lardan Mergim Berisha ver baba. Arıyor musunuz Mergim Berisha? on iki bin istiyorlar. Oyuncu değişimi diyelim. Orta saha. İrfan Can da iyi oynuyor ama.
Stoper'de zaten stoper alacağız. Bekler. Bir de bir şey de yok ki elimizde. Abi Serdar Dursun artı beş milyon vereyim. Serdar Dursun genç yetenek. <laughs> Yine ettiğimiz fiyatı değiştirmeyeceğiz. on iki bin euro istiyorlar. Abi sekiz, sekiz olur mu? yedi bin üç yüz. Abi on iki bin üç yüz veremem bu adama ben. on milyon düz para on milyon vereyim. Tamam, on milyon anlaştık. iki bin üç milyon üç yüz kârdayız. Ee, abi stoper oyuncu satmamız lazım yine. Bak yine zorlanıyoruz bak. Para az. Çok önemli abi. Thilo Kehrer gerçekten Fenerbahçe için iyi bir oyuncu olacak. Belki Çark'ın da şansı ama olsun yani. Galatasaray'a da güzel oyuncular almıştık. Abi oynanan maçı kaldır. Ben oynanan maça para vermeyi sevmiyorum. Tamam gel abi. Jorge Jesus'un ilk transferi geldi. Thilo Kehrer Fenerbahçe'de. Attila Szalai, Serdar Aziz, Thilo Kehrer Fenerbahçe'ye geliyor. Serdar Aziz. Serdar Aziz yedekte dursun işte Serdar Aziz. Gustavo Henrique oynayacak gibi değil zaten. Bir tane stoper alacaktık. Stoper transferini tamamladık. Şimdi bir tane forvet ve sol kanat ya da başka sağ kanat oyuncusu alıp simülate'e vereceğiz. Evet, forvet hattına stoperi tamamladık. Şimdi sol kanada. Abi koşması iyi olan bir adam lazım bize. Nelson. Reiss Nelson. Bu adam Barcelona oynatmıyor herhalde. Şöyle bakalım. Hwang Hee-chan, Daniel James pahalı abi. Daniel Borini. Şöyle biraz daha şey yapalım. Milot Rashica. Şu Fulhamlı futbolcuya bir e, dört beş yüz artı sonraki satıştan pay verelim bakalım kabul edecek. Ah, Tisserand istiyor. bir lira istiyor Tisserand. Ver baba ver ver. Çok güzel bu kelepiri de getirdik, bu adam iyi oldu. Bobby Decar'da David. Reid. E, bu adam oynayabilir ya. Şunun gücünü bilmiyorum ama kafaya göre de yaptık. Hızına göre yaptım ben bu transferi. Fenerbahçe için. Bobby Rekodra David. Yani şunu orası önemli değil artık. Şu anda bir forvet transferi de yaparsak Patrick Cutrone geliyor oradan. Şuradan elli milyon, şuradan da iki yüz verelim.
Oynanan maça para veremem abi şimdi. Kaç para? Kulübün parasını öyle çarçur edemeyiz. Evet, hoş geldin. Fenerbahçe'nin Jorge Jesus'un ikinci transferi de kadroya geliyor. Adı e, Timo Pukki ucuz bir miktara almak istiyoruz. Şimdi kadromuzu da yerleştirelim bunu. Futbolcuyu. E, Rekordu David güzel yetmiş dört oynuyor. E, Emre Mor ikisi oyna, oynayacaktır. Gelişmeye yardımcı olacaktır Emre Mor'un. Serdar Dursun'u şöyle yapalım. E, şu an kadro güzel. Fedor Smolov. Yaya Rodriguez, Danny Welbeck. Böyle uygun fiyatlı bir adam yok. Fedor Smolov. Abi Fedor Smolov'a bir deneyelim bakalım. Geriye kalan bütün parayı vermeye çalışacağım. Abi dört milyona vermezler ya. Yok ya, Patrick Vieira dalga mı geçiyorsun dedi adam. Şimdi şunları bir atalım. Adam Armstrong. yirmi beş yaşında bu adam. Kali Iheanacho. Timo Pukki'yi deneyeceğim abi. Timo Pukki Süper Lig'e Süper Lig'de iyi oynar abi. Abi bütün parayı basıyorum ben buna ya. Oyuncuyla şey yaparsan iyi olur aslında. Sangare çok güzel abi. üç milyona tamamdır. Timo Pukki. Timo Pukki güzel. Fenerbahçe'de biraz e, transferleri Galatasaray'a göre daha kolay hallettik. Abi Balotelli'nin parasını veremedik ya. Para bitti kulüpte. Öyle fazla adamlar da almadık aslında ama. Tamam tamam çok güzel. Serbest kalma yok. Timo Pukki otuz iki yaşında Süper Lig'de rahat oynar abi bu adam. Süper Lig'de rahat oynar. Şöyle seksen bin, pardon. Oh çok güzel, alamayacağım diye korktum bu sefer. Çok güzel. E, Timo Pukki'yi de yerleştirelim. Bir de aldığımız adamları oynatma mecburiyeti olduğu için e, Timo Pukki'yi de çok güzel bir şekilde yerleştirelim. Timo Pukki güzel. yetmiş beş overall'i var. E, oynar abi. Rahat gol atacağını düşünüyorum ben. E, sadece FIFA'da ikili forvet oldu mu biraz az gol atıyorlar gibi geliyor ama olsun, oynayacağını düşünüyorum ben. E, şurada Rossi yetmiş beş. Ferdi'nin yerine King'i koyalım. İki tane forvet şeyi de var. Salah, Kehrer güzel. Kehrer gerçekten iyi transfer oldu. E, Simulate'e verelim. Ocak ayında bir, bir transfer daha yapacağız. Yapmayabiliriz. Duruma göre değerlendiririz. E, şu an Ocak ayında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi iki Aralık ayındayız. E, Lig ve Avrupa maçlarımızın orta dönemindeyiz. Şimdi bakalım Fenerbahçe Jorge Jesus yönetiminde kaçıncı sırada, hemen çıkıyoruz. Oo, iyi. Güzel. Oyuncu gelişimine bakalım.
Abi Thilo Kehrer çok iyi. yetmiş yedi olmuş. Rekorda var yetmiş dört, Pukki yetmiş dörde düşmüş ama artı üç gelişmiş. Ee, gol krallığına bir bakalım hemen. Avrupa maçlarına da bak, şunu en sona saklıyorum. Ee, Rossi on gol atmış. Hmm, rekorda David yedi gol. Güzel. Başka Fenerbahçe'de gol atan var mı? Fenerbahçe'de başka gol atan yok Fenerbahçe'de. Ee, a- asist krallığında da oyuncu istatistikleri aynı zamanda bakarız. Şimdi e, Avrupa Ligi'ne bakalım. UEFA Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe grup aşamasına bakıyoruz. Fenerbahçe dört galibiyet, bir beraberlik ve bir mağlubiyette on üç puanda ön eleme turunu da geçerek e, son on altıya kalmış. Fenerbahçe çok iyi ilerliyor, devam ediyor. Evet arkadaşlar, sezon sonuna kadar simüle edecektik ama Avrupa Ligi maçlarını da birebir göstermek, yani birebir birebir simüle etmek istedim. O yüzden Avrupa maçlarını durduruyorum. Avrupa maçlarını da beraber simüle edeceğiz. Ee, ilk turda Celtic deplasmanda dört sıfır güzel abi. Şimdi ikinci turda rahat bir şekilde Fenerbahçe çıkacaktır. Ee, hemen şöyle bir kadroya bakalım. Kadromuz şöyle. Timo Pukki, Sayic, Tökerer seksen sekiz olmuş. Hızlı simüle ediyoruz. dört sıfır rövanşında Celtic'e iki bir kaybediyoruz ama e, averajda çıkıyoruz. Güzel. Fenerbahçe son sekize kalmayı başarıyor. Evet, çeyrek finalde rakibimiz Fiorentina. Fenerbahçe Fiorentina mücadelesi. Evet, Fiorentina karşısında bakalım Fenerbahçe umarız iyi bir sonuç alır. Jorge Jesus hocamızın önemli sınavlarından birisi. Ve simüle ediyoruz. Kadıköy'de mücadele bir sıfır. Fenerbahçe kazanıyor. Timo Pukki atıyor. Aldığımız oyuncuların gol atması beni gerçekten sevindiriyor. Her takım olursa olsun, hangi takım olursa olsun gerçekten sevindiriyor. Evet, şimdi e, stoperde de gerçekten Thilo Kehrer'i çok beğenerek sevdiğim bir oyuncu yani. E, kadroda bir değişiklik yapmıyor. Joao Pedro solda oynuyor. Bruma oynayamadı, onu aldık. Evet, basıyorum bakalım bir sıfırın rövanşında. Abi yapma. Abi olmaz. Kim? Bizim adamlarımız Pedro ile Zayt kaçırmış. Hmm. Maalesef penaltılarda Fiorentina'ya eleniyoruz.
Avrupa Ligi'nde çeyrek finalde veda ediyoruz. Ve geldik sezon sonuna arkadaşlar. iki bin yirmi üç Haziran'a geldik ve çıkıyoruz. Fenerbahçe. Jorge Jesus Fenerbahçe'yi sonun şampiyon yapıyor. Fenerbahçe otuz altı maçta seksen bir puanla Galatasaray önünde şampiyon oluyor. Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz. Jorge Jesus'u tebrik ediyoruz. E, aldığım oyuncuların performansı da beni memnun etti açıkçası. Galatasaray'a göre Galatasaray'da kovulmuştuk. Yani Fenerbahçe'de ondan daha başarılı olacağımız kesindi. E, Joshua King oynayamadı tabii. Teemu Pukki'nin formayı kaybetmemesi de iyi bir olay. otuz iki yaşında olmasına rağmen. Şimdi sırayla bir analizlere başlayalım. Fenerbahçe'de Diego Rossi gol kralı olmuş. E, ayın teknik direktörü olarak da Jorge Jesus seçilmiş. E, bu, bu ay teknik direktörü, o da hoş. Jorge Jesus hocamız. E, Fenerbahçe e, başka var mı? Gol yemeyen maçlarda Muslera var. E, sarı kartlar, kırmızı kartlar, gol krallığı öyle o şekilde. Hmm, gol krallığı da bu şekilde. Şimdi gelişime bir bakalım. E, gelişimi de baktıktan sonra Fenerbahçe'yi de
See, I'm just eighteen, boy with a dream, in love with a
uğurlayacağız. Bu videonun sonuna geleceğiz.
know what it's like to be seen.
E, Serdar Dursun yirmi bir maçta forma giymiş abi. Valencia kırk dört maçta oynamış. Teemu Pukki otuz dört maç oynamış, on gol atmış, asist yapamamış. Ee, bizim aldığımız oyunculardan Teemu Pukki on beş gol atmış. Oo, of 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 of. Abi Diego Rossi ne yapmış öyle ya? Diego Rossi zaten bütün simülatörlerde böyle de. E, Recordova Raid on beş gol on yedi asist yapmış. Adam otuz yaşında, çok güzel. on yedi otuz iki gole katkı. Gollenmeyen maçlarda on diyor da. E, Arda Güler iki maç oynamış abi, onun geçmesi lazım, o zaten bu videonun konusu değil de. Thilo Kehrer kırk maçta forma giymiş, sakatlanmamış ve yetmiş dokuz olmuş. Güzel. E, finansal olarak da e, Thilo Kehrer on dokuz buçuk milyon euro e, olmuş. Timo şeye bakalım. Rekordo David e, yedi buçuk milyon euro. Çok güzel. Fenerbahçe iyi bir şekilde burayı tamamlamış. Aynı zamanda Ziraat Türkiye Kupası'na da bakalım. Ve Ziraat Türkiye Kupası'na da Galatasaray finalde yenerek kazanan Jorge Jesus'u tebrik ediyoruz. Ee, bu videoda Fenerbahçe başarılı bir video geçirdi. Bizim için de e, iyi bir videoydu diyebilirim. Çünkü Teemu Pukki ve Recordova Reid güzel oyunculardı. Hatta Kehrer de müthiş oyuncuydu. Ee, bunların yaptığı katkılardan dolayı da Fenerbahçe şampiyon oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, Beşiktaş videosunda görüşmek üzere. Gerçek gerçeğe uyarlama serisinde Beşiktaş'ta devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.